Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Ali bugün gene traktör varken dedi boş durmayayım dedi. Bakalım çadırdan minder ıslanmış mı? Yok, ıslanmamış. Şimdi gene taşa arkadaşlar. Güneş yağmur yağmış ama taşa gidecek. Biraz yağmur. Arabayı çekip ondan sonra traktörcü amcam taşa gidecek bir iki daha. Arkadaşlar gerçekten çamurdan çıkamıyoruz. Biliyorsunuz ayak altlarına bahçeden falan ayağımız çamur olmadan şu köşelere şöyle diye Ali dört tarafa dolanacak bakalım. Ya Bismillah. Git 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 arkaya. Azıcık daha git git. Biraz daha git. Azıcık daha gidebilirim. Ali. Arkaya
Oo, inilmiyor buradan ya.
biraz daha gidebilirdin. Şu arabanın haline bak. Hiç ömür boyu yazık.
Arkadaşlar bugün iki motor, iki traktör daha taş getireceğim. Daha sonra da kum getireceğim. Evimizin bundan sonra çevresini sizlerle de paylaşacağız arkadaşlar. Şimdi bakalım traktörü bir çalıştıralım.
Heh. Yağmur dibine yağmış kırmızı gülümüz. Hii, domurcu hemen demek ki Ali.
Ya bismillah.
Ben arkadan bir gideyim. Ne olur ne olmaz ha.
Değil mi?
<laughs> Kaçayım. Ali. Bir... Ali. Ne oldu? <coughs> Ya Bismillah Allah'ım.
Oo, ne yapıyor?
Aa, arka üstüne çadırın yağmur yağmışmış. Arkadaşlar oradan. Ah, oo, ne güzel. Çeşme gibi. <laughs> O da iyi bir şey. Tepesine akmasın da.
Telefonu almayı unutma Ali. Ali telefonu almayı unutma. He, telefonunu unutma.
Abi beni çok görürsün ya.
Hani umudumuz sensin Şaban diyor ya. Benim umutları sana bağladık gayrı.
Öyle değil mi Ömer Usta?
Doğru söylüyorsun abi. Herkes çekeyim mi?
Bu iş işten gelen bir şey.
Oo! Doğum günü bacanak mı lan?
Ne oluyor şimdi?
Tel takviye. Buna tel takviye derler. Dış kanadı açmaması için.
İkisini bir aldım. Ömer Usta, yazın olsaydı bu tahtaların araları nasıl açılmıştı değil mi?
Evet. Hiç yok yok.
Şimdi de yağmuru gördükçe şişiyor bir yandan.
Evet. Beton akmaz.
Çay içer misiniz? Çay çok yapayım mı? Tamam, demirci içmese. Selamünaleyküm. Tabii.
Gelin gelin. Gelin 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 gelin. Gel. Gelin. Dur dur bir dur dur dur. Sabırlı sabırlı.
Bak artık uslanıyorlar bak, dediğini tutuyorlar kalan.
Sabırlı. Sabırlı. Dur gelme bir gelme yanında yanında. Yanında yanında bekle.
At at ireli at ireli onu. Onu ireli at.
Bekle bekle.
O kadar da yazık ya. Acı.
O acık Ali vermiyor ona. Baksana o ondan hızlı yiyor. Bunun çenesi mi? Çenesi mi? Aha. <laughs> Düşün. Ama böyle iyi peyi gittim.
Kuzum.
Tamam. Bunun ağzına Ali.
Heh.
Bak bunun ağzına. <laughs> Böyle iki ekmek yettim ayağıma. Al oğlum. Bismillah. Bekle, bekle.
Artık dövüşmüyor, dövüşmüyor.
Sabırlı bekle, bekle. Tamam bekle, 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 bekle. Şunun dişi yok bence. Baksana.
Orada atarsan gözünün önünde
Bana vermiyor, ben biliyorum. Ya. Böyle iki buçuk üç şey yakın ekmek var. Tamam, tamam gayrı. Evet, şimdiki hali yeter.
poşette bir şey var zannediyor.
Şimdiki hali yeter, tamam mı? Kav vallahi bobiş gibi karnı da. Oldu.
Yo sabah var ya bir şey kovaladılar ikisi bir.
Tilkidir.
Ta aşağı şu tarlaların ta arkadaşlar.
Tilkidir, tilki.
Bayağı bir şöyle herhalde altı yedi yüz metre gittiler.
Tilkidir.
Yuvaklarında da yatıyorlar arkadaşlar.
İyi, gel, gel oğlum. Şunları da al, gel, gel. Gel, hadi. Gel oğlum. Hadi. İçeri. Ali, bunu buraya böyle, bu şekil.
Yok, onu farklı kullanacağım.
He?
Çünkü onu farklı yerlerde kullanacağım.
Oraya şey yapmışsın, onun için dedim. Arkadaşlar Ali taş gitti. Görmüş olduğunuz gibi. Onları dışarı öreceğim. Benim de baksana şöyle bana asansör yap.
Hem dışarı hem de şöyle yol yapacağım.
Herif ayağımın altına bak, yürüyemiyorum bidil bidil. Şöylece bak, aha şöyle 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 gideyim. Çamursuz gene rahat rahat.
Ben de öyle yapacağım zaten.
Ondan sonra bir de ortaya ya yapabilsen yap.
Nereye?
Oraya
Bakalım bir yapayım, taş yetmezse yine getiririm.
taş yetmez, taş. Taş. Buraya güzel bir şekilde böyle. Bir de kemer ayağımız. Ağaçlarımız inşallah. Dünecik keşke birazcık daha ağaç alaydık.
Arkadaşlarımızın güzel fikirleri, önerileri var.
He.
Buralara yani daha iyi fidanlar varmış aslında. Ee, biz yine gidip alırız arkadaşlar.
Ne gibi?
Ee, yani e, biraz daha bizim köylüler geldi dün. Daha iyileri var dedi. Neyin? Sen geç kahvaltıları hazırla, ben geliyorum, tamam.
Tamam şey arkadaşa malzeme vereceğim.
Hı hı.
Ben gideyim. Taşı merak ettim, ona bakayım.
O taş mı? Baktım yolun kenarındaymış kum.
Aynı şey gibi lan.
Kumun içine atıverdim.
Ne, ne güzelmiş biliyor musun? Şu da aynen.
Aynen değil mi?
He çok güzel. Şu kumu da Allah izin verirse duvarı şöyle örerken bunu da buradan kaybedek bari.
Olur olur, niye olmaz.
He şöyle duvar. Hava bir kendine gelirse şey çek şey yapınca. Tamam mı?
Tamam.
Böyle bir bahçemi dolandım. Onunla bitmiş varsın onun üstüne şöyle sonra. Onunla karnını doyurdu.
Evet.
Güzelce şeyler nasıl canlandı yeri görüyor musun?
Ya tam asıl bir gübre atsaydın daha da güzel canlanır.
Ecik şöyle. Bence de bence de şu oturup yaprağı.
Onları sökeyim ben şu şeyleri şuralara. Ya arkadaşlar bir türlü işin biri bitiyor biri başlıyor bizde.
Evet abi.
Ondan dolayı da
Hele bir ne yapalım Ali? Yapıyor ağır ağır.
bahara her şey güzel olur.
Aynen.
Şimdi biraz zor yanlarımız var.
Şimdi Hatice ne yaptı sen? Gördün mü?
Ne yaptım?
Gel bir göstereyim.
Yine elin ayağın durmamıştır.
Ne yaptım? Gel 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 bir sana onda diyeyim gel. Dün şu kıyı ısına tüm ya.
Hmm.
Oraya kara pakla ettim. Tüm ecik vardı ya.
İyi.
Şu düz şurayı yol koydum. Yürüme yolu. Şu orayı. Şuradan başa kadar.
Tamam anladım.
Ondan sonra şu kemrel olan yere de bezelye saçıverdim.
İyi etmişsin.
E, orayı hallettim. Şurayı da güzel bir düzleyelim. Burayı da yapalım şöyle. Hortum ucuna takalım. Bunun taş oraya su gidiyor ya şöyle.
Hı hı.
Bunu şuradan ya çevirek şöyle oradan gitmese bir ağaca ağaca şey yapalım.
Buraya bak taş getirdim. Taş getirdim. Şu taşları buraya öreceğim. Fazla taşları tabii.
Şuraya mı?
Bak aşağılarda da taşlar var ya böyle böyle oralarda.
Ee, temiz dışarı çıkarken paspas attım. Kurusun değil.
Camı dört de soğumasın içeri.
Vallahi çamaşır mamaşır olunca Ali, kış günü necik perişan oluyor insan.
Oluyor oluyor.
Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Dokuntuluyu. En güzel yanı.
Bizim soba tutmamış sobanın.
Soba bu konuda daha mı bir şey yanıyor ya? Yani
Yanıyor da yavaş nazlı yanıyor.
öteki kadar da yanmadı o biliyor musun?
Evet. Bir daha ders oldu bize de.
Vallahi o iyi diyor, onu alıyor, o iyi diyor, onu alıyor. O da yanmıyor. Gönül go. Acaba ula diyorum bizim bacanın üstü. Şapkası kocaman ya.
Yok ondan değil.
Ondan olabilir mi?
Bacayla, bacanın ondan sonra baca tüter.
Bilmiyorum vallahi. Aceleyle dün arkadaşlar gezmeye gittim inan. Akşam saat sekiz buçuk muydu dokuz muydu geldiğim hali. Ve takıldım. Arkadaşlar gezdik. Güzel güzel. İyi oldu.
Arkadaşlar bizim gelinlerle takılıyor Hatice Hanım eltileriyle. Burada elti derler bilmiyoruz ama sizde bacı bacı takıyorlar.
Yok bacı bacı dedik biz. <laughs>
Aysel, Elif.
Elif de öyle diyor zaten.
Diğer eltileriniz kızmasın size bizi ayırıyorlar deyin.
Onlar yok ki onlar da gelsin. Onlar da gelsin. Öyle gel. Öyle dedik biz zaten dün de dedik.
Masayı sildim sildim. Sabah sildim masaları he.
Bilmiyor he. Ondan sonra dedim Tamam, üç tane daha eltimiz var ama biz altı eltiyiz arkadaşlar biliyorsunuz. Ondan sonra hatta dedim, onlar da olsa dedik bir sürü bir pişirim var. Ama gönüller bir her zaman. Gerçekten biz elti değil her zaman Ali biliyorum bir arada biz bacı gibi bizim bir pişirdik tabakta hep beraber yedik. Gerçekten daha da hala öyleyiz arkadaşlar. Bizde öyle hiç bir şey yok yani. Allah herkese öyle bir şey versin gerçekten. Bir tecik de görümcemiz var. Biliyorsun Tuncay'ı. Ya Bismillahirrahmanirrahim. Sabah kahvaltımıza şöyle ara ara koyuyorum da. Daha lakin orada çay böğün dumlamayacak herif. Tüpe koyayım.
Tüpe koy.
Niye böğün böyle ettim ben anlamadım.
Arkadaşlar güneş ufaktan bir açıyor şöyle. Yine de şükürler olsun.
Yine de yok Rabbim.
Bu zamanda
Rabbim muhatmiyor herif, muhatmiyor. Kurban olduğum Allah ben hep öyle diyorum. Kul değil yarattıysa şimdiye kadar hiçbir zaman bunu almadık. İnşallah hiçbir zaman bunu almak.
inşallah.
Sana dün şöyle şey getirdim.
Arkadaşlar Hatice Hanım dün e, bunlar işli değil mi?
Yo yo bu köpüdüdü.
E, Covid.
Sıcağıyla poşette şey yapmış. Şöyle şöyle kapardıydı.
E, fırına koysan afiyetle yer.
He he onu şey sana koyayım da böyle şey koyacağım. Yumurta yumurta kırayım mı?
Kahvaltılık.
İster misin?
Yok yok, kahvaltılık koy yiyelim.
Kahvaltılık koyayım he aynen. Ya Bismillahirrahmanirrahim. Bazen arkadaşlar inan ki böyle geçiştiriyorum. Bazen her zaman ne derler? Et yenmiyor. Her zaman eti bulsa yiyecek de garibim. Ben aklıma ne geldi biliyor musun? Dün şeye dedim.
Ne geldi?
Ondan sonra Muhammed'e dedim. Şey var ya oğlak. Dedi ya arkadaş demişti ya üç aylık iki aylık oğlak. Ondan sonra <clears throat> komşuya şey yaptıydık ya hani kevre. Muhammed'e dedim ki onun yerine dedim şey size dedim şey çevireceğim. Pişireceğim kavurma. Yenge iyi olur dedi. Ufak şeyden alak. Dedim böyle toplanak şöyle güzelce ne.
Oo, ne keseceğiniz ne?
Sen kaçırdım.
Açırdım. Bir araba geliyordu, ona bakıyorum derken arkadaşlar Hatice Hanım konuşuyor ama bazen de
Sana şöyle diyeyim. Senin gözün arabada da. Demek istedim ki ne? Hani küfre getirdiğimiz adam var ya.
hı hı. Hı hı.
Ondan sonra e, ondan hani işte ha.
Anladım anladım.
Hı. Senin böyle boğazıma kaçtı.
Çayımız daha kaynamadı. Çay bekleyeceğiz. Böyle böyle geçiştireceğiz. Bunu da fırına koyacağım. Tepsimiz var mı burada? Tepsi kalmamış hala burada. Tepsi yok. Balkonda tepsiler. Daldı dalacak.
İyi bakalım hadi.
Hadi çay.
Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bugün menümüzde bu şekilde
Vallahi atıştırmalık Allah ne verdiyse.
atıştırmalık bir şeyler var.
Şunu da süreceğin, yiyeceğin, yapacak böyle bir şeyi. Hemen işimizi yapalım.
İşimize başlayalım bundan sonra.
Aynen aynen, hava iyiyken soğuklar geliyormuş. Onun için biraz çalışacak dışarıda, tamam mı?